Merhaba, bugün en ama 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 en iyi Minecraft serisi devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Evet, ne yapıyoruz? Ben de unuttum. Yok, bu değildi. Sanırım buydu. E bir dakika. Lan. Gençler şu anda bir şey ayarlamaya çalışıyorum, görüyorsunuz zaten. De. Abi böyle de çok eksi bir ya da eksi sıfır da neden böyle oluyor? Gerçekten iki dakika ben videoyu durdurup geliyorum. Gençler yapabildiğim kadar yaptım yani sanırım böyleydi. Ama böyle yapacağız artık, yapacak bir şeyimiz yok. Evet, evin eve devam edeceğiz, evin yapımını. E, bu arada gençler e, şey Ali bu seriye gelemeyecek. Yani hayatımda çektiğim sanırım ilk Survivor serilerinden olacak. Videoyu devam ettiriyor muyum? Evet, ettiriyorum. Yapmak zorundayım çünkü gençler e, Ali'ye ulaşamadım. Yani Ali'ye ulaştım da olmuyor gençler. Yani şey birlikte olmuyor maalesef. Ondan dolayı yapacak bir şeyimiz. Maalesef. Eh, kura, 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 kura. Gençler Enes Batur koronavirüs kaptı biliyorsunuz. Bunun hanginizin umurunda hiç bilmiyorum ama hiçbirinizin umurunda değil. Evin içinde ağaç var. Oğlum bir gidin lan. E şu fidanlardan bir kurtulamadım. Böyle mi olacaktı? Evin dizaynını hatırlamıyorum. Evet. Böyle. Çok gittim. Bir blok çok gittim. Evim fidandan iti, e, ibaret olacak. Ee, gene ağaç. Şöyle devam ettiriyoruz işte. Daha devam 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 devam. Daha devam mı? Evet, şöyle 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 şöyle. Yetecek aslında. Yani bloğun yeteceğini o kadar düşünmüyordum da. Şşt. Böyle görünce düşünmeye başladım. O kadar da çok blok gerektirmiyormuş. Vallahi gerektirmiyor. Onu alacağım. Aa! Yanlış blok ya, yanlış blok. Uuu. Çok sinir bozucu bir şey ya. Ha şunu al. Güzel güzel. Gençler çok, şu anda çok lanet duyuyorum çünkü çok değişik oynuyorum. Ya hatırlamıyorum, böyle oynuyorum sanırım da. Yok ya, ben böyle oynamazdım. Yok vallahi gençler, ben böyle oynamayacağım. Böyle oynamaktansa böyle oynarım daha iyi. Lan bir şey mi yaptım? Ay. Düz yap şunu.
Bak bir dakika. altı chunk desem. Hiç. Hiç. yirmi chunk. Sıfır yapacağız gençler. Zorunlu bir şekilde. Anlamadım ben o sanırım. Minecraft ya da ben bir şey yaptım yanlışlıkla ayarlardan. Ondan kaynaklanıyor. Gençler e, bizim beş altı tane kova yapmamız gerek. Evet, kuşum sözümü kesmeseydi. Evet gençler, bu videoya like gelirse, yani herhangi bir like olsun, kuşumla video çekeceğim. Evet, söz ediyorum. Hayır yani like gelmez. Zaten garanti bir şekilde like geliyor. Ah. Tam yetti diyecektim bir tek. Tamam bir diyecektim. Lanet olsun. Evet, evin çatısı var. <laughs> Evin çatısını maalesef tahtadan yapmayı düşünüyorum. Evet ama aslında tahtam yani o kadar da az değil yani. Hayır, hayır. Hayır. Ya hiçbir şey yapmak istemiyorum. Oğlum ne? Şunların hepsini tahta yap. Baya bir tahtamız oldu gençler. Yeterlidir bu bize. Yani öyle akşam mı oluyor? Yoksa benim mi telefonum parlaklığı kısık. Dur şunu kırayım bakacağım. Heh. Ananın hiç rahat değilim. Koltukta oynamıyorum çünkü. Ben zengin bebelerden değilim o. Biz fakiriz. Biz sizin gibi on milyon T L vermiyoruz bir koltuğa. Biz kanepede yapıyoruz ya, mantıklı düşünün. Zaten koltuğa para verecek kadar da salak değilim. Üf, gene küfrettim. Ha, telif yiyeceğim. Hayır. Evimin çatısına çanak kuracağım. Neden sizce? Çünkü ben haberleşmeyi severim. Güneş bize yakın mı? Bunların hepsini öğrenebileceğim. Evet, bir stek daha evin başında bitti. Ve sadece şu kadar küçük yerde bir stek bitirdik. Nice. Abi gençler hatır... Abi gençler. Abi gençler. Gençler hatırlıyorsunuz. Ge- Gerçi hatırlayamazsınız. Daha videoyu yayınlamadım. Şaka yaptım. Ee, geçen videodan hatırlayacaksınızdır gençler. Aa, kasklı zombi, o kask benim olacak. Vurabildiğimce kaskına vurmamaya çalışıyorum. Baltamı kırdırdın. Ve vermedin. Gençler maalesef bu seriyi tek yapacağım. Paylaşılmıyormuş çünkü.
Paylaşılsaydı Ali ile birlikte seri gelecekti. Artık gelmeyecek. Yav. Valla bir tahta için gerekirse dünyayı yıkarım. Yakar mıyım dedim, yakar mıyım? İyi. Çok komiksin. İyi biliyorum. İyi. Ayran. Yar re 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 yar. Evet, bu bir... Hayır. Şaka yapıyorsun. Ha ha. Ha yok yok yetti, tamam tamam. Korktum yani yetmeyecek diye, yetmesi. Şimdi aklımda tek bir soru var. Ee, burayı kırmıyorum. Buradan çünkü ikinci kat yapacağım. Ben bu eve ne yapacağım? Ya bu kadar kocaman ev yaptım da yatakla mı doldursam acaba? sekiz tane zaten garanti edecekti de. Garanti yapalım biz. Biz de işimizi garanti alalım. Buradan başlatacağım. Evet. Evet. E, iki tane gerek sanırım. Yeter ya. Değil mi? Yetmezse ne diyeceğiz? Ne yapacağız? Ha yok. Hayır. <laughs> Cidden sonunda yanlış mı koyar insan? Evet tamam güzel, tamam tamam. Oğlum. En ama en ama en ama en iyi build evi. Evet. Bana gelen fidanlarla orman kuracağım. Evet. Bu kadar ağaç. Lan on yedi tane ağaç ne? Acaba yukarı tarla mı yapsam? Yukarı tarla yapmayı düşünüyorum. A a ama sıkı. Ah. Aa! Kaç kaç. Bir tane ektim. Bir tane daha ekeceğim. Onun için gençler, ha dediğim gibi iskelet sözümü yarıda kesmeseydi. İskelet sözümü yarıda kesmeseydi söyleyecektim. Ha gençler şey. Hmm, hmm. Ha, bu sefer de ben yaptım. Harbiden o, ha şey demir gerekiyor yani. Ben demiri bulmadığımı seviyorum. Neyse böyle konuşmayacağım sonra. Mal mal geri zekalı gibi linçliyorsunuz. Siz benim beyinsizsiniz. Bunu hepiniz biliyordu. Tabii her hepinize demiyorum. Hak edenler, hak, ed hak edeni vursun.
Herkes hak ettiğini görecek. Vay be, taş gelişimini yaptık anasını satayım. Oha, taş gelişimi. Yes. Artık taşım var. Kaç tane kazmam gerek? Neyse, şu an hatırlamıyorum. Onunla da beynimi zorlamak istemiyorum. İki, iki I Q'luk bir beynim var. Onu da zorlayacağım. Yok olacak. Tamam. Bak buraya da ev yapabilirdik. Neden gidip onlarca ağaç katliamı yaptık ya? Bir ağaç katliamıydı o, biliyorsunuz. Ya bu kadar da kötü ağaç katliamı olmaz. Hayır, hıyar. Hayır diyecektim. <laughs> Hıyar dedim. Haha. Sen neden benim önümdesin? Bir daha önüme gelme. Ulan çok yavaş kırıyorum. Aşırı... Hayır. on dokuzda mı durdu cidden? Evet, arkadan kötü sesler geliyor. Neyse. <laughs> Biz susalım. Esvale duydum, hastiktir. Benim esvalem bu lan. O benim esvalem bu. Bu benim esvalem bu. Gençler, e, üçüncü bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? E, üçüncü bölümde orman kuruyoruz aynen. Şimdi vurdum ama evet. Fidanları saklayacağım. Hatta bilerekten fidan da kıracağım. Fidan çıksana ağaç dikelim. Kendime özel ormanlık kuracağım gençler. Kaç dakika olmuş? on iki dakika. Güzel. Videoyu bitirmeyeceğim daha tabii ki de. Evet, topraklarımızı dizmeye başlayalım şimdi de. Bu kadar suyu nereden bulacaksak?
Buraya çıktığımda buraya toprak yapmayacağım. Hatta buraya da şey koyacağım. Ay yağmur ya. Gençler oyunda sizce yağmur yağmalı mı? Kanka onu sana sormamam gerek ya. Cebrail'in yapacağı işe biz karışıyor. Hikaye miydi ya? Cebrail. Oğlum bana ne ya? İsrafil de vardı. İyice delirdik. Şöyle aralar bırakıyorum. Oralara da su gidecek çünkü. Gerekiyor çünkü. Neden? Çünkü e, gerekiyor çünkü. E, gerekiyor. <laughs> Şunu da kır. Ha, tamam güzel oldu. Çünkü gençler buraya da gidecek. Çünkü buralar bir büyük de. Ya kesin emin olmadığım için o işten. Evet, ta nereye ekleyebiliriz diye düşünüyorum ha. Ya o kadar toprak yaptık çocuğa. Çocuk toprak kullan. Nasıl bir manyaksın oğlum sen? Korktum lan. O neydi? O ne öyle? Evet. Gördüğünüz gibi gençler yakında bir tarlamız olacak. Bu tarla ağaçlarla kaplı bu arada ha. Yani kimse gelip çalamaz bir şey. Neden çalsın? Onu da bilmiyorum ya. Neden çalsın ki? Böyle araya küçük dokunuşlar. Ha. Abi ben bir şey unuttum. Ha, çitle kapatacaktık değil mi? Hayır siz nereden bilebilirsiniz? Hayır siz benim yapacağım şeyi siz nereden bileceksiniz? Hayır ne öyle hava atmak olmuyor gençler. Yağmurlu havada bir aralar uyuyabiliyorduk. Oyuna bug mı gelmiş ne? Knife. Knife. Artık evime sadece kapıdan giremiyorum. Hala da kapıdan giremiyorum. İstesem bile giremiyorum. Çıkı bir İyice gı. Hayır. Şaka yaptım. Hayır. Si. Hadi hadi hadi. Dem sene. Üç tane yetecektir. Buraya ben ne yapacağımı biliyorum.
Abi ya game mode'da mısın Rüzgar ya? Game mode'daymışım gibi davranıyorum. <laughs> Uçmaya çalışıyorum. Kuşum artık bir sus da konuşayım. Heh, ya hala da uçmaya çalışıyorum. Ya. Ee, pişi şu an. İyice saçmaladım. Tarla güzeldi. Buk yaptım. Lan. Envanterim ha. Serverda çöktü değil mi bana? Server çökemez. Hayır. İnanmıyorum ama. Tamam güzel. Dedim buraya. Aa, yat. Aa! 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 Evet yat. Ee, kaç dakika olmuş bakalım. on altı dakika tamam mı? Şarjım kırk iki, tamam yeterli. Bir tane daha bir çift merdiven daha yapma. Ya da iki tane basamak da yapabilirim. Bir tane yapsam yetiyor ki. Ne gerek var yani değil mi? Aa şey. Şunları şöyle şöyle kapatıyorum. Tek delikli oluşturuyorum ki <clears throat> her ev olsun. Alanda güzel olsun. Buralar niye sınır lan buralar? Neden ki? Evet tamam güzel oldu. Ya böyle yapacağım işte. Şu köşeleri de kapatıyorum. Tamamdır. Şunu şuraya da al. Tamam. E şimdi gençler sırada tek bir şey kaldı. Hı. Evet sırada tek bir şey kaldı. otuz bir mi? Hayır! otuz bir çıkamaz, hayır. Hayır. Ku, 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 kullansam mı? Kullanmam lazım. Bir tane yet- Hayır! Aa, o, o, otuz bir. Aa, hayır. Lanet sayı. Hı. Lütfen. Evimizin girişi baya güzel oldu. Gençler, ay, sırada tek bir soru var. Camı ne yapacağım?
Ya. Ya. Ya niye gittim lan? Kazma yapacağım. Game mode'dan alacağım. Ee, ne bekliyordunuz lan? Bu ev kadar kazamam mı lan ben? Harbiden game mode'dan alacağım, şaka yok. Şeker. Şeker mi şaka mı? Lub lub. Ee, evimin girişini süslendirmek için çiçek aldım, kullanmıyor ya. Aa şey. Aa, du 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 du. Ay. Du du du. İki blok kırsam yetiyor. Evet, çok uzun sürüyor. Ha, tamam şimdi oldu. Bunu ne yapayım, bunu ne yapsam, bunu ne yapsam. Evime koyacağım. Bir tane toprak al. Gerçi böyle saçma olur. Saksı nasıl yapılıyor? Saksı yapılıyorsam saksıya koyacağım. Saksı saksı saksı. Saksıyı görüyorum şu an. Kesin bir şekilde önünden geçtim şu an. Ee, şey. Sak. Hı. Şaka yapıyorsun. Dur ama yapmıyorum ya. Aa. Evimin altında gizli tünel buldum. Aa. Fazla kazdım yer o sanırım burası. Evime ağaç da dikebilirim. Neyse. Neyse gençler. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. En ama en ama en ama en iyi Minecraft serisinin ikinci bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Görüşmek üzere. Bye. Bye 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 bye.